Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kadar düşündüm, düşündüm, böyle bir giriş yaptım. Wow, çok yaratıcı. Bugünkü, bugün size muhteşem bir maskenin tarifini vereceğim. Hemen hemen hepimizin evinde, yani belki her zaman bulunmayabilir çünkü Türkiye'de muz çok pahalı. Yani yükte hafif, pahada pahalı olan bir meyve olduğu için bir bakayım kaç para. Hemen fiyatına baktık. Wow! on üç doksan. Muz Amerika'da en ucuz meyvelerden biri. Bazen elli sente bile pound'unu, ki bir pound, onu da hemen size söyleyeyim. Bir pound tam olarak sıfır kırk beş, yani yarım kilo gibi bir şeymiş. Yani yarım kilo bir pound'a denk geliyor. Lafın kısası en ucuz meyvelerimizden biri muz burada. En pahalısı sanırım kiraz olabilir. Evet. Elma bazen çok pahalı oluyor. Benim ilk Amerika'da aldığım elma sekiz dolardı ve o zaman ta Allah'ım ben ne yaptım dedim. Ben ne yaptım? Kasada bir şey de diyemedim. Halbuki o zamanlar tabii yeni Türkiye'den gelmişim. Ee, kasada bir şey verilmenin hani ayıp olduğunu düşünerekten aldım. Halbuki burada umurlarında bile değil. Neyse, bugün bende de muz yoktu bu arada evde. Ee, ve iftar için su, muz ve limon almak için yola çıktım. Yoldayken de ablamla biraz telefonda konuşayım dedim. O arada tam bakkalın önüne geldim ki bakkal buraya on dakika uzaklıkta. Ee, her bakkalda açık değil virüsten dolayı, sadece orası açık. Ee, bakkalın önüne vardığımda fark ettim ki maskem yok ve maskesiz nasıl gireceğim? Yani ben kendimi iki bin on dokuzda mı zannettim acaba? Yani yıl olmuş iki bin yirmi, hiçbir yere maskesiz giremezsin. Dolayısıyla geri gitmeyi de gözüm yemiyor tabii. Biraz bekledim, bekledim. Bakayım birisi gelirse ona rica ederim diye düşündüm. Sonra arabadan bir tane böyle uzun boylu, çok da yakışıklı değildi aslında, şimdi abartmayayım ama fena olmayan bir, e, tip indi. Ve ben ona tüm kibarlığımla, Excuse me sir, are you gonna go in? I actually forgot my mask. Do you mind just buy me water, lime and banana? One of each, please. Bununla bitmedi. Ben markete gidiyorum. İşte markette o kadar şeye tabii ki de kredi kartını almayacağını düşündüğüm için evdeki bütün yerlerden topladığım, ben yerlere para koyuyorum bu arada. Yani evin bereketi olsun, hep böyle para, hiç parasız kalmayayım diye kendimce böyle bir inanıştayım. O nedenle evin tüm köşelerinde böyle paralar bulabilirsiniz. Bozuk paralar, büyük paralar değil, evime şeye gelmeyin sakın. Ee, bozuk paralar falan koyarım böyle. Onların hepsini toplayıp işte bir su, bir, e, muz ve bir tane lime. Lime'ın Türkçesini de lime, lime galiba. Çünkü ben bir kere Türkiye'ye gelmiştim ve lime söylemiştim, anlamıştı çocuk. Neyse.
Bir lime, bir tane muz ve bir tane de su parası çıkmış. O kadar bozukluğu adamın şöyle avucuna bıraktım. And I was like, I'm sorry. Muz maskesini neden tercih ettik? Ee, kırışıklıklara, yüzdeki akne sivilce izlerine, renk dengesizliğine, gözaltı torbalarına, gözaltı e, karanlık, neydi bu? Karanlık değil. Değil bu. Bunun adı gözaltı morluklarına ve en önemlisi yüze güzel bir ışıltı, en çok sevdiğimiz ışıltı saçmasında bir numara olan muz maskemizin tarifini hemen veriyorum çünkü çok uzattım. Malzemelerimiz çok basit. Sadece yarım muz kabuğuyla beraber ve birazcık süt ekleyeceğiz ve bunu blenderdan geçeceğiz. Neden kabuğuyla derseniz, çünkü hani derler ya bütün vitamini kabuğunda. Evet, aynen öyle. Muzun kabuğu potasyum, magnezyum ve en önemlisi zinc. Zinc'in Türkçesi neydi ya? Şeyi hatırlıyorum. Periyodik cetvelde Z neydi? Zinc ama kalay mı? Kurşun mu? Kalay olamaz. Niye yüzümüze kalay sürelim ki? Çinkoymuş. İçinde yüksek miktarda çinko, magnezyum ve potasyum var. Ve bunların neden şu anda periyodik cetvele <laughs> takıldığımı bilmiyorum. Potasyum P B'ydi galiba. Magnezyum M G ve çinko Z N. Yüksek miktarda barındırıyor. Ve bunlar karanlık noktalar. <laughs> Karanlık nokta ne ya? Dark spot. Niye bu benim aklımda Türkçe böyle? Sanırım ben tarifi veremeyeceğim. O nedenle direkt karışıma geçiyorum. Hafif dondurdum. Tam olarak yani şöyle hani buz buzlanmamış. Sadece bir beş dakika on dakika kaldı sanırım. Ee, yarım muzumu kabuğuyla beraber dediğim gibi blender'a koyacağım. Şöyle koyayım. Girmedi. Birazcık da süt. Bu kadar. Daha sonra da kapatıyoruz. Kapağım için kocaman şeyi yıkayacağım. Neyse. Ve maskemiz hazır. Bu kadar. Şimdi maskemizi bir fırça yardımıyla yüzümüze uygulayacağız. Bu herhangi bir fırça olabilir. Bu fırça mesela benim üç ayda bir sürekli yıkayıp ama asla kullanmadım. Çünkü ben genelde her şey olsun Ee, ola ki ihtiyacım olur, yani aramayayım diye alırım ama hiçbir şeyi kullanmam. Bu arada ben zaten yüzümü yıkamıştım daha önce, duş aldım. Ee, o nedenle zaten mektep mürebbiyesi gibi saçımı ortadan ayırdım, böyle e, karşınıza geçirdim ama e, bulaşmasın diye. Şimdi yüzümüze uygulayalım. Biraz çirkin duruyor yani. Hani böyle misafir varken güzel güzel yemek yersin ama evindeyken normal davranırsın ya. İşte kameralar karşısında olmadığım <laughs> zaman bunu ben elle sürüyorum vallahi, gayet de şey oluyor ama şimdi biraz kibar görüneyim dedim. Neyse. Bu arada hani bazı maskeler vardır ya, şuraya sürülmez, buraya sürülmez. Bu maske Allah'tan öyle bir maske. Her yere sürülebiliyor. Çünkü ben genelde hiç dikkat etmiyorum öyle şeylere. Sonra habire gözüm kaşınıyor, bilmem neyim kaşınıyor. So. Karanlık nokta diyorum hala ya. Göz altlarına da iyi geldiği için ben şimdi göz altlarıma böyle süreceğim. Bu arada bu maske bayağı ince bir maske. Dolayısıyla olabildiğince yüzünüze kalın kalın sürün ve biraz bırakın. on dakika sonra o arada da şeyinizi, karışımınızı buzluğa koyun. Biraz daha soğusun. Biliyorsunuz soğuk kompleks her zaman cilde daha iyi geliyor. Ha ne diyordum? İşte şey, maskenizi on dakika buzlukta şey yapın. Orada yüzünüz kurusun birazcık. Sonra ikinci kotu sürün. Kot değil. İkinci kat belki de. Korktunuz mu? <laughs> Evet, bir katını sürdük, kurudu birazcık ve şimdi ikinci katına geçiyorum. kırk beş dakika sonra burada olacağız tekrar. Bir yere ayrılmayın. Zaten nereye gidebilirsiniz ki? Hepimiz karantinadayız.
Ya evde yoksan, ya evde yoksan. Olur mu öyle şey çocuklar? Ben hep evdeyim.
Evet, şimdi yıkamaya gidiyoruz. Yüzümüzü böyle kurutuyoruz. Olmuş muyum? Güzel olmuş muyum? Yemin et. Acı, ben de merak ettim. Evet, yüzümü yıkayıp geldim. Ben çok güzel hissediyorum. Çok yumuşak ve e, çok sıkılaştığını da hissediyorum. Ben maskeyi ilk denemede etkisini gördüm ve çok memnun kaldım. Hatta hani Ercüment Ovalı korona için bir e, ilaç bulmuştu ya, hemen direkt heyecana girip bütün Instagram'a falan yaymıştı, Twitter'da falan yaymıştı. Ben de o şekilde hemen WhatsApp grubundaki bütün arkadaşlarıma yollamıştım bu tarifi. Tonik olarak ben bunu kullanıyorum. White Hazel, ama bunu zaten size göstermemin bir şey yok. Orada olduğunu zannetmiyorum ama ilerleyen dönemlerde size bazı tonik tarifleri paylaşacağım. Orada araştıracağım. Belki vardır Türkiye'de. Varsa size linkini göndereceğim. Toniğimi bir pamuk yardımıyla yüzüme uygulayacağım. Bu arada bu videoyu neden mutfakta çektiğimi sorabilirsiniz. Çünkü gecenin bir vakti, neden gecenin bir vakti bu işlere kalkıştığımı da sorabilirsiniz. Çünkü Amazon'dan e, şey siyah noktaları e, vakumla çeken bir alet almıştım ve o çok geç, yani bu akşam geldi. E, biliyorsunuz ben de biraz sabırsızım. E, o nedenle hemen onu kullanmak istedim. O nedenle yüzümde bazı çizgiler görebilirsiniz. Onlar o vakumdan kalma. İsterseniz onun videosunu da paylaşabilirim. Yüzüme toniğimi sürdüm. Şimdi de yağlarımı süreceğim. Ben uzun yıllardır yüz kremi kullanmıyorum. Uzun yıllardır e, yağlar kullanıyorum. Cildimin neye ihtiyacı varsa o yağları almaya çalışıyorum. E, bugün Rose Hip Oil, bunların hepsinin detayını başka bir videoda şey yapacağım. O nedenle çok üstüne durmayacağım. Rose Hip, Marula, e, avokado ve lavanta yağı gece yarısı olduğu için bu rahatlatmada bana çok yardımcı olacak. Şimdi bunların hepsini karıştıracağım ve yüzüme süreceğim. Çok korkunç görünüyor olabilirim çünkü dediğim gibi yüzümü vakumla çektirdim bu videodan önce. Yüzüme böyle böyle vuruyorum. Özellikle kırışıklıklarımın olduğu yerde. Diyeceksiniz ki o kadar bakım yapıyorsunuz ama boş, hala var. Ama gerçekten bunlar şey, stres bunlar, stres. Ben çok mimikle konuşan biri olduğum için ne bakım yaparsam yapayım bunlar hep burada kalacak galiba. O nedenle ben onlarla barışım ya. Yüzüme yağlarımı sürdüm. Diyeceksiniz ki çok yağ sürmedim mi? Evet, çok yağ sürdüm. Ama ben yağlarımı genelde sürdükten sonra yüz temizleme mendilimle onları birazcık alıyorum yüzümden. Ve bitti. Hani hep derler ya, biz çekerken çok eğlendik. Ben çekerken gerçekten çok eğlendim. Umarım sizi de eğlendirmişimdir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Ne düşündünüz? Eğer tavsiyeniz varsa ya da yanlış yaptığımı düşündüğünüz bir yer varsa uyarırsanız da çok sevinirim. Bu arada bu kanal çok özgür bir kanal. Hiç limitleri olmayan bir kanal.
Yeri gelecek yemek tarifleri paylaşacağım. Yeri gelecek bazı cilt bakım ürünleri, cilt bakım teknikleri ya da sağlıklı yaşamla ilgili bildiğim ne varsa sizinle paylaşacağım. Ee, ve ayrıca isterseniz Amerika'da merak ettiğiniz yerler, Amerika'da merak ettiğiniz yerler değil de ben New York'a yakın olduğum için New York'ta, New Jersey'de merak ettiğiniz yerler varsa oralara birlikte gider, size oraları gezdiririm, oralarda videolar çekeriz, vloglar yaparız. Bunun dışında Amerika'da yaşamla ilgili merak ettikleriniz, bilmek istedikleriniz varsa sorularınızı çekinmeden bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.